Mektubu postaladıktan sonra konuya devam ettim. Ondan gelecek cevabı beklememe lüzum yoktu. Bu mektubumda onunla bir ölçü üzerinde anlaşmak istiyordum. Zira ölçüsüz sohbetlerin bir netice vermeyeceğini çok iyi biliyordum. Bu gerçek konusundaki son mektubum olacaktı. Artık müşahhas olaylar üzerinde durmak, Hülya'nın diğer sorularına belli bir sıra dahilinde cevap vermek istiyordum. Kendisine şunları yazdım. Gerçeği arayan Hülya, kadın erkek eşitliği, kadının gerçek görevi, ilahi adalet, ölüm ve ötesi gibi çok önemli konularda sorduğun soruların cevabını daha fazla geciktirmek istemiyorum. Senden yeni bir soru gelmediği takdirde gerçek bahsine de bu mektubumla son vereceğim. Geçen mektupta bu alemin sahibini nasıl bilirsek hak bir inanca ermiş oluruz konusunda bir şeyler yazmaya çalıştım. Şimdi de kainatı ve insanı nasıl değerlendirmemiz gerektiği üzerinde kısaca duracağım. Nasip olursa ileride daha ayrıntılı bir mektup yazmak istiyorum. Kainat bir saray, insan onda misafir. Ne bu saray sahipsiz, ne insanlar başıboş. İnsan ve kainat. İkisi de sonradan ve safa safa yaratılmışlar. Kainat her an değişiyor. İnsanlar fasılasız konup göçüyorlar. Bu sürüp giden sonsuz faaliyetler akıl sahiplerine bir hakikati haykırmakta. Madem her şey değişiyor, öyleyse şunları değiştiren varlığı sabit ve hiçbir şekilde değişikliğe uğramayan bir zat olmalı. Bu son ifade Allah'ın Hak isminin tarifinden başkası değil. Bu ismin bir başka tarifi de şöyle yapılmış. Mutlak hak kendi zatı ile var olan hakiki mevcuttur ki her hak olan mevcut da hakikatini ondan alır. Bu tek cümleye sıkıştırılmış engin manalara kısaca işaret etmek istersek şöyle diyebiliriz. Bugün biz var isek bu Allah'ın varlığı ve mucit, var edici ismini tecelli ettirmesi sayesinde. Suretimiz, şeklimiz var ise bu onun varlığı ve musavvir, suret verici ismini tecelli ettirmesi sayesinde. Önemli bir noktaya gelmiş bulunuyoruz. Cenab-ı Hakk'ın vücut yani varlık sıfatı gibi diğer sıfatları da değişmekten münezzeh, mutlak ve sonsuz. Mesela zati sıfatlardan birisi vahdet yani birlik. Bu sıfatta da değişme düşünülemez. O daima birdir. Bir diğeri muhalefetün lil havadis yani kutsi mahiyetinin yarattığı varlıklara benzememesi. Bu sıfat da bakidir ve değişmez. Keza kudreti sonsuz, ilmi nihayetsizdir. Bunlarda ne bir azalma ne de artma olabilir. Diğer sıfatlar da aynı şekilde düşünülecektir. İlim sıfatı üzerinde biraz durmak isterim. Allah'ın ilmi sonsuzdur. Yanılmaktan, değişmekten, unutmaktan münezzehtir. İnsan ilmi ise kendisi gibi sık sık değişikliğe uğrar. Dün doğru bildiğini bugün yalanlayabilir. Mesela dün güneş dünyanın etrafında dönüyor diyorduk.
Bugün ise aksini ispatladık ve insanlık alemi olarak kusurumuzu itiraf ettik. Allah'ın ilminde ise hiçbir değişme düşünülemezdi. Zira dünya da onun mahlukuydu, güneş de. Bunların nasıl hareket ettiklerini ondan daha iyi kim bilebilirdi? İnsanlar dünyanın döndüğünü anlamakla ne yaptılar biliyor musun? Söyleyeyim. Bu varlıkların hareketini ilahi ilme uygun olarak bilmiş oldular ve bu yeni buluşlarını da şöyle ilan ettiler. Gerçeği bulduk. Bunu söylemekte haklıydılar. Zira verdikleri hüküm gerçeğin tarifine uyuyordu. Yani vakiye mutabık idi. İşte Hülya, kainat niçin yaratılmıştır ve insanın bu dünyadaki asıl vazifesi nedir sorularına vereceğimiz cevapların da gerçeği ifade etmesi için ilahi ilim ve iradeye uygunluk göstermesi şarttır. Aksi halde kendimizi ve diğer insanları aldatmaktan öteye bir şey yapmış olamayız. Gerçek ne ise odur. Onda bir değişme olmaz. Mesela insanın dünyadaki vazifesinin ne olduğu sorusuna vereceğimiz cevabın şu yolda olması gerekir. Allah insanı niçin yaratmışsa, onda ne gibi vazifeler istiyorsa, neleri yapıp neleri yapmamasını, nasıl oturup kalkmasını irade ve tayin buyurmuşsa insanın vazifesi odur. İnsana düşen bunu sormak, aramak ve bulmaktan ibaret. Yoksa Allah'ın hükmünü dinlemeyerek doğup büyümeye, uyuyup uyanmaya, ölüp dirilmeye ve nihayet hesaba çekilmeye mahkum bir başka insanın şahsi fikriyle bu sorusuna doğru cevap bulamaz. İşte senin sorularına bu gerçeğin ışığında cevap vermeye çalışacağım. Mektubumu yıllardır unutamadığım bir vecize ile noktalamak istiyorum. Allah birdir. Onun yolu da birdir. Görmez misiniz ki iki şeyin arasında var olduğu kabul edilen doğru tektir. Ama cehalet ve sapıklık yolları çoktur. Nitekim iki şeyin arasında düşünülecek eğri çizgiler sonsuzdur. Sana doğruyu bulmada başarılar dilerim. Selamlar.